Merhaba Türk Sırları kanalımın sevgili takipçileri. Tekrar hoş geldiniz. Bugün ünlülerin dünyasını sarsacak patlayıcı bir haberim var. Barış Baktaş nihayet Yağmur Yüksel'le evlendi. Ama bekleyin, dram var. Eski eşi Gülüm şok edici açıklamalarıyla mercek altında. Tüm ayrıntılara dalmadan önce kanalıma abone olmayı, bildirim ziline basmayı ve bu videoya tam not vermeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in romantik düğünü mahallede konuşuldu. Hayranlar güzel tören karşısında çılgına dönerken, medyada buna doyamadı. Uzun süreli bir ilişki içinde olan çift, nihayet yakın arkadaşlarının, ailelerinin ve A listesindeki birçok ünlünün katıldığı rüya gibi bir etkinlikte yeminlerini etti. Ancak hayranlar tam da her şeyin aşk ve mutlulukla ilgili olduğunu düşünürken şok edici bir gelişme ortaya çıktı. Düğünün ardından Barış Baktaş herkesi hazırlıksız yakalayan bir açıklama yaptı. Gülüm'ün bunu kabul etmesi lazım, dedi. Evet, doğru duydunuz. Barış doğrudan eski eşi Gülüm'den bahsediyor. Yeni evliliğiyle uzlaşması gerektiğini ima ediyordu. Hayranlar hemen sosyal medyaya yöneldi, bazıları onu destekledi, bazıları ise sözlerinin duyarsız olduğunu söyledi. Ama asıl soru şuydu, Gülüm nasıl tepki verecekti? Barış'ın açıklamasının internette yayılmasından kısa süre sonra tüm gözler Gülüm'e çevrildi. Cevap verir miydi? Kendi başına güçlü bir ifadeyle karşılık verir mi? Peki tahmin et ne oldu? Gülüm dramaya girmek yerine sessizliği tercih etti. Sosyal medyada şifreli bir mesaj yayınladı. Ancak Barış'ın sözlerine doğrudan değinmedi. Pek çok kişi Gülüm'ün sessizliğinin her türlü tepkiden daha güçlü olduğuna inanıyor. Bazıları onun bunu zarafetle hallettiğini söylerken, diğerleri derinden incindiğini ama bunu göstermek istemediğini düşünüyor. Ne düşünüyorsun? Aşağıdaki yorumlarda bana bildirin. Aşağı gösteren el. Barış'ın açıklamasının ardından sosyal medyada tepkiler patladı. Taraftarlar iki kampa ayrıldı. Ateş Barış takımı, Barış Baktaş taraftarları onun yoluna devam ettiğini, Gülüm'ün de gitmesi gerektiğini savundu. Birçoğu onun sadece bir gerçeği dile getirdiğine inanıyor. Kırık Kalp Gülüm takımı bazıları onun sözlerinin gereksiz, hatta biraz Sert olduğunu düşünüyor. İşleri daha saygılı tutması gerektiğine inanıyorlar. Bir Twitter kullanıcısı şunları yazdı: Barış Baktaş eski sevgilisini gündeme getirmeden evliliğini kutlayabilirdi. Bu yersizdi. Bir diğeri ise şu yorumu yaptı. Dürüstlük yapıyor. Gülüm'ün bunu kabul etmesi ve onları mutlu etmesi gerekiyor. Sen hangi taraftasın? Yorumlarda tartışalım. Bu arada Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel ilerliyor. Çiftin heyecan verici yeni projeler üzerinde birlikte çalıştığı söyleniyor. Sektörün önde gelenleri yakında büyük bütçeli bir TV dizisinde baş çift olarak rol alacaklarını söylüyor. Eğer bu gerçekleşirse eğlence sektörünün en güçlü ve etkili ikililerinden biri olacaklar. Hayranlar resmi duyuruyu sabırsızlıkla bekliyor. Peki ne düşünüyorsun? Barış Baktaş'ın bu açıklamasınındı.